Hey selam, kanalıma hoş geldin bro. Ne haber, nasılsın, iyi misin? Umarım beni özlemişsindir. Evet, şu anda eee, gerçekten video çektiğime inanamıyorum. Evet arkadaşlar, gerçekten özür dilerim. Yani sizi kandırmış da olabilirim. Aslında resmim eee, daha tamamlanmadı. O yüzden pek şey e, yapamadım. Ama olsun arkadaşlar. Ee, bu arada resmim e, tamamlanmak üzere, yani bitmek üzere. Bir hafta içinde e, video çekmeye tekrardan e, döneceğim yani, merak etmeyin. Şu anda da görmüş olduğunuz evi e, yapıyorum arkadaşlar. Bu bir önceki evim. O yüzden yani emek var, uğraşıyorum arkadaşlar. Bu emeğimin karşılığına bir like atarsanız gerçekten çok güzel olur. Selam koyun, ne haber? <laughs> Aslanım benim be. Her neyse, ne diyordum. Bugün e, güzel bir video çekeceğiz arkadaşlar. O yüzden de e, bu güzel videoyu çekmemin çekmemin karşılığına videoyu beğenin. Yani bu kadar söyleyecek bir şey bulamadım. Her neyse. O zaman videoya geçelim abi. Arkadaşlar şu anda e, bir saniye, bu arada bir şey söyleyeceğim. Şöyle e, diyenler olabilir ya, bu çocuk resmini yapıyordu, resmini bitirince video atacaktı, ne oldu şimdi buna diyorsunuzdur. E, her şeyi azar azar yapacağım arkadaşlar. Her şeyi böyle tıkırında yapacağım. Yani bir yandan oyun oynayacağım, bir yandan videolara bakacağım, bir yandan resmime bakacağım. Yani öyle yapacağım arkadaşlar. Yani artık her şeyi vaktine göre yapacağım. Yani siz de beni şey sanmayın ya, oğlum bu bizi kandırıyor mu, şey yoksa bizden oyun mu oynuyor demeyin. Ee, Yoksa ben video çekerdim. Uzun zamandır çekmedim bu arada, özlettim sizi. Her neyse, çok da mutluyum şu anda. Özledik, özletildik arkadaşlar. O yüzden bunun şerefine like'ınızı atın. <laughs> Her neyse, şimdi videoya geçelim. Abi çok heyecanlandım bu arada. Her neyse. O zaman videoya başlayalım. Woohoo! Hadi bakalım, gaza geldim arkadaşlar.
They will die.
Evet abi, oyunumuza girdik. Oyunumuz e, Dude Thieves Wars arkadaşlar. Gerçekten <laughs> abi çok güzel bu oyun lan. Harbi şu anda heyecanlandım. YouTube, Instagram, Discord, bir de e, şey Twitter şeyleri varmış, her neyse. Ee, biz bunları geçelim, direkt oyuna başlayalım arkadaşlar. Bu arada video çekmemin şerefiliğine ne olur bir like atın abi, heyecanlandım şu anda var ya. Neyse şöyle bir girelim bakalım. Abi G T A'nın çakma. <laughs> G T A'nın çakması mı bu ne? Ya aslında çok sa- şey troll gibi gözüküyor böyle lan. Adama bak. <laughs> Abi ya. Her neyse. Evet, oyunumuza başladık. O. Selam, merhaba. Tap. Tap sleep. Aa. Yatıyoruz. Aa, yattık. Bir şey dedi ama. <laughs> Yattık lan. Ana. Tipimize bak. Abi çok salakça durmuyor muyuz? Merhaba. Oo, oo. YouTuber şeyim var. Vay. Dur, ben buraya oturabiliyor muyum? Oturabiliyor muyum ben buraya? Aha. Ya hayır, dur, gene yattı. Arkadaşlar bir saniye. Ana, gece olmuş lan. Ya oğlum sürekli yatıp yatıp duruyorum, yeter. Heh, tamam. Tamam, şimdi oldu. Oo, oo bombamız var. Bir de paramız var. Oo, güzel güzel. Parayla ne yapıyoruz? Aha. Para saçıyorum. Para saçıyorum etrafa. Dalın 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 dalın. Odama para saçan enayi. <laughs> Abi beyzbol sopamız var lan. Oo, çok iyi. Oğlum kendi YouTuber ee, çalı kendi YouTuber masam var lan. Konuşamadım heyecandan. Abi dur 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 çok iyi. Bir şeyleri açabiliyor muyuz? Elimize alabiliyor muyuz bir şeyleri? Ee, dur lan, şu ışığı aç. Heh, tamam, oh mis gibi, tamam. Ee, buraya yatalım gene bir sabah olsun. Ben gece sevmiyorum çünkü gece yatmayı seviyorum. Seviyor mu dedim lan az önce. <laughs> Lan dur. Işığı açık unuttuk ya. Fatura e, girecek şimdi bize. Yanlış anlamayın ha. <laughs> Her neyse. Işığı bir kapatalım abi. Ben bir dışarıda dolaşmak istiyorum. Aa, gene de akşam lan. Gene mi akşam ya? U. Aa, tuvaletimiz var. Merhaba tuvalet. Hmm, burada duş alabilir miyiz? Aha. Ya abi ya yeter ama ha. Ya sürekli yatıyorum, yeter ya. Allah Allah. Ha, bu sefer sabah mı oldu? Merhaba. Oğlum her yer bembeyaz lan. Kalk şu yataktan, yeter artık. Lan banyoda uyunduk oğlum, mantığınızı edeyim sizin ya. Şöyle kalk. Her yere para dağıtmışım. Ala, ay, alabiliyor muyum? Aa, paraları alıyorum lan. Ay he. Tamam, toparlıyorum paraları ama paraları topa, toparlamakla uğraşmak istemiyorum. Ben dışarıya çıkacağım. Oo, merhaba. Ee, bu ne? Aa! Elimden tutuyorum. Dur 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 dur. Tutmuştum az önce, bir dakika.
Oha! Bu ne lan? Elimdeki şey bug'a girdi. Neyse, yürü git şuradan. Manyak. Oha! Oha! Lan elimdeki şeyin nereye attım? Oha oğlum. Oğlum ben bu kadar güçlüysem o zaman hayatım nasıl lan benim? Şuna baksana, elimdeki şeyi ebesinin yerine attım yani. <laughs> Gerçekten öyle oldu şu anda. Şöyle kapıyı kapatalım. Biz bahçeye çıktık abi. Ben dışarıya çıkmak istiyorum artık. Yeter, çık şuradan. Uy, eve bak. Ee, evet evet şu anda o kadar. Aa, bizim hayvanımız mı var lan? Bak e, şu hayvanın yemeği, dur. Bizim hayvanımız var herhalde. Merhaba. Tokat mı atıyorum lan, ne ne yapıyorum? <clears throat> Oo, oo PlayStation'ımız var. PlayStation'ımız var bakın. Vay be. Adamlarda bile PlayStation var. Bu ne lan? Bunun ne olduğunu, hiçbir bok olduğunu bilmiyorum vallahi. Şu kapı ne? Şurayı açabiliyor muyum? Ha. Aa, kendi garajımız da var, var lan. Ha, tamam. Garajdan çıktım. <laughs> Her neyse. Ben gitmek istiyorum. Oo, merhaba. Abi videonun kapandığını sandım. Yanlışlıkla şey oldum ya. Her neyse tamam. Ve araba sürüyorum. Hey hey. Selam. Seni ezebilir miyim? Aa, insan öldürdüm. İnsan öldürdüm. Polis gelmiyor mu? Oğlum boş ver lan. Aa, polis geliyor, polis geliyor. Aa, kaç. Kaç, polis geliyor. Aha! Sesim de çıkmıyor ki. Polis geliyor, kaç. Aa, bu ne? Aa, araba dükkanı var. Bekle. Lan oğlum araba dönmüyor. Bu nasıl bir araba ya? Oo, lan oğlum. <laughs> Ve bunlarla bunlarla da şeye bakabiliyorum, her neyse. Cars, araba, arabacı. Oo, arabalara bak. <laughs> Abi bu ne ya? Abi şu arabaya bak. Abi binebiliyor muyum? Aa, cuvcuv arabası. <laughs> Abi çok iyi. Cuvcuv arabasına bindim ben. Merhaba, yeni arabam nasıl? Kanka bak, bu benim yeni arabam. Hızlı gidiyor. Oha oha, nitro da var. Whee! Oha, uçuyoruz. Ah. Evet, arabanın önü yamuldu şu anda. <laughs> Her neyse, bin arabaya ya. Oğlum çok iyi lan. Civciv arabası baksanıza. Ve yollarda güzel giden bir civciv. Whee! Aha aha, oyun bug'a girdi. Lan ne oluyor? Oyun bug'a girdi. Manyak civciv. Sen sen manyak bir civcivsin. <laughs> Civcive civciv diyorsun lan. Mantığıma edeyim. Buradan araba alamıyor muyum? Merhaba. Oo bak bak bak, bu arabalar güzele benziyor. Şu arabayı alıp gidelim hadi.
Araba çalıyorum. Ama umru umru ay umrunları da konuşamadım. Ve umrunlarında bile değil. Yani ben çalsam da çalmasam da al arabayı yürü git. Aha bu ne lan? Merhaba. Ee, o, abicim siz burada ne yaşıyorsunuz? Bir dakika, ben arabayı şöyle park edebiliyorum ya. Arabayı park edebilir miyim? Aha bu... Abi abi vallahi çarpmadım. Araba kendi kendine giderken. Heh. Merhaba. Sen niye bu kadar böyle oynaksın, dans ediyorsun? Kapatayım mı bunu? Bunu kapatayım mı? Hı? Bunu bunu kapatayım mı? Bunu kapatayım mı? Tipini yerim, tipini yerim. <laughs> Abi. Aa, adamı ittirebiliyor muyum lan? Bir dakika. Ve adamı ittiriyorum lan. Oha çok eğlenceli. Aga bir şey diyeceğim. Bunlar neden böyle hazır olda bekliyorlar? Aa, bunların da tipi aynı. Bunlar niye burada hazır olda bekliyorlar? Yani adam burada eğleniyor, tamam mı? Bunların da eğlenmesi gerekirken bunlar <laughs> silah tutuyor. Abi mantığınızı edeyim sizin ya. <laughs> Bu mas nasıl mantık oğlum? Hadi polis merkezine girelim. Ve polis merkezine giriyorum. Açıl kapı, kapıyı aç, kapıyı aç. Kapı açılmıyor. Merhaba. Bu ne? Hadi dedektör. Kesinlikle silahım yok. Kesinlikle hiçbir silahım yok. Tamam. Merhaba, burası neresi? Ben buraya oturabiliyor muyum? Aa, oturamıyorum, neyse. Hmm, hapishanelere gidelim, hapishanelere. Aha. Aa, suçlu var. Merhaba. Merhaba. Aha. Ne oluyor lan? Ana. Hey Jack, where are you? Oğlum bak bir tane adam bulduk, adamla konuşuyoruz. Merhaba abi. Aa, bunlar banka mı soymuş? Ha evet, bunlar banka soymuş. Bir dakika. <laughs> O tip ne lan öyle? Ne oldu? Bunlar banka soydu. Bun- bunlar bizim arkadaşımız mı? A- adamın motorunu çaldılar. Geri getirin lan motorumu. Motorumu geri getirin. Oy oğlum, ne oluyor lan? Aa, helikopter helikopter geçiyor. Helikopter. Wow. Aha aha. Ana. Helikoptere tutundu. Aga yazık lan, yalnız bıraktı onu.
Ana! Yalnız bırakmış adamı. Adam da o yüzden hapse girmiş. Yazık lan. Bu ne yapıyor oğlum ya? <laughs> Biz niye dans ediyoruz? Adam burada bir şey anlatıyor, biz dans ediyoruz. Bana bir gö- Aha. Bana bir görev verdi. Bana niye bir görev verdin? Ben ne yapacağım şimdi? Bu şu adam kim mesela? Bak, aha, şurada da bir tane adam var. Dur dur. Ona bir gideyim. Ona bir gideyim, dur bakayım. Abicim merhaba, sen burada ne yapıyorsun? Oo. Abi tamam, sen işini yap. Ben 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 kimseye söylemeyeceğim, tamam mı? Sen sadece işini yap, tamam mı? Yani istersen ver onu bana, ben burayı kırayım, direkt geçireyim. Biz buradan birlikte çıkalım, olur mu? Tamam, ne bok yersen ya. <laughs> Ben karışmıyorum, tamam. Hadi ben gidiyorum, görev görev yapacağım ben. Şöyle gidiyorum insancı bir şekilde. Merhaba, merhaba. Polis abiler, ben kesinlikle hiçbir şey yapmıyorum. O abi sen dans et burada, tamam mı? Sen böyle insanlar geçerken e, böyle para falan atarlar belki, tamam mı? Sen burada dans et. Hadi bakalım bak. Geldiğinde e, göreceğim seni burada dans edeceksin. Tamam mı? Ben arabaya binmek istiyorum, tamam. Geldiğimde dans edeceksin. Tamam mı? Hala da dans ediyor ya. Her neyse, dur bakayım şimdi oku ta- takip edeceğiz. Ok da bizim nereye gittiğimizi e, bulacak. Oo, arabanın nitrosu var. Çok iyi. Hmm, ama çok ağır gidiyor. Ah. Eee, uçuyorum. Abi uçtuk şu anda, dur. Dur şuradan uçacağım. Wow! Aa, nitro bitti. Nitro bitti, evet arkadaşlar, bir saniye. Aa arkadaşlar, ağır mod da varmış. Oha, tamam, süper abi. Bana bir görev verdi. Ben ne yapacağım şimdi? Nereye gideceğim? Anlamadım ki. Ve hem benim ben neden o adamla birlikte iş kurdum? Ben ne yapıyorum abi ya? Aa, buraya mı geleceğiz? Aa, buraya geldik. Merhaba. Merhaba, dur arabadan bir inek, arabadan. Heh, tamam. Selamun aleyküm Keko abi. Lan. <laughs> Lan siz ne yapıyorsunuz? Ana manyağa bak. Birisi orada ayak fırlatıyor, birisi de orada şey, neyse. Ama olsun, dans ediyorlar. Onda bir sıkıntı yok. Ye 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 ye. Hadi benim için de bir dans edin. Hadi benim için de bir dans edin. Hadi koçum. Hadi koçum.
Aa, bu o çocuk. He. Bak şimdi gittiğimiz e, o helikoptere atlayan var ya, o işte bu adam. Kekocu. Buraları geç. E, ben anlamadım şimdi ne yapacağım. Abicim ben ne yapacağım şimdi? Bana bana ne görev verdin sen? Şuraya ne koyacağım mesela? Araba mı? Dur bakayım. Hop. Dur araba koyacağım, araba. Tamam koydum. Koydum arabaya. Heh. Koydum şimdi ne oldu? E koydum. Abicim bak ben buraya araba koydum. Sen araba koy dedin ya buraya. Um, kafayı yiyeceğim ya. Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Bu niye böyle? Oha. Üf. Paralara bak. Yuh. Oğlum bu paralarla malikane satın alırsın lan. Yuh. Dur bakayım. Oha eve bak. Bu ne lan? Dur dur buraya bakma. Telifli midir mevlifli midir bilmiyorum. İçkiler, şaraplar. Oo adamlar içiyor maşallah. <laughs> Eyvallah. Helal olsun abicim. Ben yatamıyor muyum buraya? Yok, kendi evimizde yatabiliyoruz. Abi ben ne yapacağım? Ben neden buraya geldim? Bilmiyorum. Neyse ben gidiyorum ya. Üf. Ben kendim dolaşacağım vallahi. Hiç hiç sizden takılmayacağım. Ben böyle işlere bulaşmayayım abi. Ben gideyim işime doğru. <laughs> Neyse. Şöyle, ooo çok fena gaza geldim. Biz niye nitroyu kullanamıyoruz? Oo, uçuyoruz abi. Uçtuk lan, çok iyi. Dur bakayım, başka mahallelere falan gidelim, böyle değişik mahallelere. Hop, ki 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 ki. Tamam, şöyle gidelim arkadaşlar. Aa. Aa kamera değiştirebiliyoruz. Okey tamam. Aa havadan görüyorum. Çok kötü lan böyle oyna. Aa insan öldürdüm, gene insan öldürdüm. Polis geliyor ya. Gene polis geliyor ya. Gene şu polisi de peşimize taktık. Abi ben böyle nasıl oynayacağım ya? Bak konuşamıyorum zaten, sesim gitti. Aa bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Aa! Küçük bir tane arabaya bindim. Bu ne? Oğlum biz o arabanın içine nasıl sığdık? Ben bu arabaya nasıl bindim? <laughs> Abi çok iyi. Vallahi çok iyi ya. Her neyse dur bekle. Başka bir yerlere gitmek istiyorum. Aa dur, bizim telefonumuz vardı. Oha! <laughs> Abi çok iyi. Telefonumuz varmış. Lan çok güzel değil mi? Oha. Dur bakayım. Aa böyle de yürüyebiliyorum. Ve kendime bakıyorum. Çok güzel lan. Harbi. Ve video falan çekebiliyor muyum burada?
Yeah, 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 yeah. Oh, oh, oh.
Böyle bir YouTube kanalımı açtığımı düşünsenize. <laughs> Her neyse ya. Dur ben nerede? Aa harita da varmış. Okey süper. Her neyse boş ver ya. Eee, dur bak. Aa tam böyle de bakabiliyoruz. Şurası neresi lan? Oo neyse. Neyse arkadaşlar oyunumuz böyleydi. Güzel bir oyundu. Ee, bu tür... Bir dakika. Bir saniye. Neyse arkadaşlar oyunumuz bu tür oyundu. Daha fazla böyle oyunlardan istiyorsanız aşağıdan ee, like tuşuna basmanız ve abone olmanız çok iyi olur arkadaşlar benim için. Bugün video çektim. Gerçekten çok sevindim arkadaşlar. Çok sevindirdiniz beni. Size de Allah razı olsun. Her neyse. Kendinize iyi bakın Güneş ailesi. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Abi sen ne yapıyorsun? Gel gel birlikte fotoğraf çekinelim gel. Gel birlikte fotoğraf çekinelim. Neyse içmiştir şimdi. Her neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. <clears throat> Gaza geldim bir anda. Lan araba benim üstüme geliyor lan. Her neyse bay bay.
ラチャチャラリビラビリンラバリパンリンランデンランドワバリパタパリパリパリビリビリビリステンデンランドワバリンランデンランデ。